Sayısal Mantık Laboratuvarı projemin kurulumunu yapacağım şimdi. Metehan Bekar 20025104 0. Sayısal Mantık Laboratuvarı'ndaki projem su seviyesini ölçen transistörlü bir devre. Şimdi devrenin kurulumuna geçiyorum. Devremizde 3 tane transistörümüz mevcut. 3 tane 330 ohmluk direncimiz mevcut. Video üzerinde 220 ohmluk ve 100 ohmluk dirençleri birbirine bağlayarak 320 ohmluk direnç kullanmıştı. Ben de direkt 330'luk direnç olduğu için onları kullanacağım. Transistörlerimi şöyle yerleştirdim. Transistörlerimi yerleştirdikten sonra kolektör bacağım üzerinde 330 ohmluk dirençlerim mevcut. Şöyle dirençlerimi de yerleştirmesini yapayım. Dirençlerin hepsini devremin üst kısmına doğru yapmaya çalışıyorum. Çünkü devremin alt kısmıyla üst kısmının arasında bir kopukluk var. O yüzden hepsini bu tarafta toplamaya çalışıyorum. Transistörlerimin base bacakları ise benim su seviyesini ölçtüğüm problar olacak. Bu 3 tane probumuz transistör bacaklarında, bir tane de bizim artı ve eksi arasında, yani devrenin iki ucu arasında bir iletim hattı oluşturmamız gerekiyor. O yüzden diğeri de buradaki artı hattında olacak. Su seviyelerini gösteren ledlerim için de kırmızı led kullanacağım. Kırmızı ledlerim transistörümün, yani artı bacakları transistörümün emitör bacağında, eksi bacakları ise eksi hattımda olacak. Tamamdır. Şimdi devrenin kısa bir testini yapmak istiyorum. Devremi 9 voltluk pille çalıştıracağım. 9 voltluk pille çalışırken ledler pek parlak yanmıyorlar ama yine de anlayabiliyoruz devrenin çalışıp çalışmadığını. Şimdi benim artı probum buydu. Artı probumla eksi probum arasında tuttuğum zaman gördüğünüz gibi ilk ledim yandı. Yani eğer bunları bir 20 santim aralıklarla düşünürsek suyun tabanından 20 santime geldiği zaman ilk ledim yanmaya başlıyor. Daha sonra bir 20 santimde su seviyesi 40 santime ulaştığında böyle ikinci ledim yanıyor. Yine bir 20 santim daha ulaştığı zaman da üçüncü ledim yanıyor. Şimdi bunu da bir de su üzerinde görelim. Buradaki probun suyun, yani duvarda direkt olduğunu düşünün. Çünkü bu bizim artı ve eksi sağladığı için bunun böyle bağlı olması gerekiyor. İkinci probumu şöyle daha aşağı seviyelerde tutacağım.
Şöyle. Üçüncü prob, pardon, ikinci probumu ondan biraz daha yukarıda ve üçüncüsünü de en yukarıda tutacağım. Şöyle yapalım. Şu şekilde olacak. Suyu yavaş yavaş dökmeye başlıyorum. Evet. İlk başta direkt ortadakine su temas ettiği için o suyla beraber alttaki ana probla iletişime geçti. Oradan da ikinci yandı direkt. Şimdi yavaş yavaş doldurmaya devam ediyorum. Şöyle. Evet. Böyle de üçüncü probuma kadar geldi ve 3 tane ledim de yanmış oldu. Evet, fiziksel devremin de kurulumu bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.